Ey Yüce Rabbim, evlenen kardeşlerimizi Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice validemizin birbirlerini sevdiği gibi sevmeyi nasip eyle. Evlenen çiftlerimize Hazreti Adem ile Havva annemiz arasında koyduğun sevgi, saygı ve muhabbeti nasip eyle. Hazreti Ali Efendimiz ile Fatıma Zehra validemiz gibi birbirlerini sevmelerini nasip eyle. Birbirlerine karşı kalplerini ısındır ve onları fitneden, fesattan, nefretten ve düşmanlıktan muhafaza eyle. Ey lütuf ve ihsan sahibi olan Allah'ım! Eşiyle birlikte bugünü İslam hayatlarında daha iyiye ve daha güzele doğru önemli bir değişim durağı eyle. Bir insan olarak geçmişte işlemiş oldukları hataları, kusurları, günahları affeyle. Gelecekte ise onları günahlara buluşmaktan muhafaza eyle. Eşiyle birlikte senin rızana uygun olarak hareket etmeyi, birbirlerini bir ömür sevmeyi nasip eyle. Allah'ım onları doğru müstakim yolundan ayırma. Allah'ım evlenen kardeşlerimize takva, iffet, sıhhat, afiyet ve ihtiyaç duydukları her alanda yeterlilik nasip eyle. Onları yardımlarından mahrum bırakma. Onlara bol ve helal rızık ver. Verdiğin rızıkı hakkında bereketli kıl. Onları kanaatkar eyle, ilimlerini artır. Faydalı şeyleri öğret, hidayete ulaştıktan sonra kalplerini eğritme. Onlara iyilikleri, güzellikleri öğrettiğinden hiçbir zaman kötü yola eğdirme, kötü yola onları düşürme. Amin, amin. Seyyidil Murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.